İlk kez mi anne oluyorsun? Doğum kasılmalarının nasıl hissettireceğini merak ediyorsun. Biliyorum ki birçok anne adayı bu kasılmaların nasıl hissedileceği konusunda biraz endişeli oluyor. Bu yüzden doğum ve doğum anında neler bekleyeceklerini bilmek için kendilerine sık sık bu soruyu soruyorlar. Bence doğum hakkında ne kadar çok şey bilirsen ona o kadar özgüvenle yaklaşma ihtimalin artar. Bu yüzden annelere kasılmalarını nasıl hissettirdiğini soran bir anket yaptım. Ve şimdi onların cevaplarını seninle paylaşacağım ki doğum deneyimin sırasında senin nelerin bekleyeceğini tam olarak bil. Ben Ahsen. 25 yaşında bir ebeyim ve annelerin doğumlarını sevmelerine yardımcı olmayı çok seviyorum. Öncelikle kasılma nedir? Kasılma doğumdan önce ve doğum sırasında rahim kaslarının belirli aralıklarla kısalması olarak tanımlanır. Rahminiz aslında doğuma başlamadan önce bile kasılmaya başlar. Özellikle hamileliğinizin sonlarına doğru karnınızda bir gerilme hissi fark edebilirsiniz ve bunlara yalancı sancılar denir. Bu yalancı sancılar doğum başlamadan yoğunlaşmaz ya da birbirine yaklaşmaz. Belirli bir düzeni yoktur. Erken doğum evresine geçtiğinizde kasılmaları çok daha sık hissetmeye başlarsınız. Bu kasılmaları dalgalar olarak hayal etmek faydalıdır. Kasılmaları açıklamak için en sevdiğim yöntemlerden biri ve size kasılma geldiğinde nasıl bir his bekleyeceğinizle ilgili güzel bir zihinsel görüntü sunar. Erken doğumda dalgalar oldukça hafiftir. Ayak bileklerinizde vuran deniz dalgaları gibi. Bazen biraz daha büyük ve birbirine yakın, bazen ise hala yumuşak ve daha seyrek. Her kasılma ya da dalga ile birlikte rahim kasınız yukarıya doğru çekilir ve bu bebeğin başının baskısıyla birlikte rahim ağzının kısalmasına ve açılmasına yardımcı olur. Peki bu nasıl hissedilir? Bu dönemde kasılmalarınız muhtemelen adet sancılarına çok benzeyecektir. Rahat olmayan ama oldukça kolay yönetilebilir bir his ve çoğunlukla rahatsız edici bir bel ağrısıyla birlikte olur. Ama unutmayın, bu hisler büyük ihtimalle dalgalar halinde gelecektir. Sonra ise hafif bir adet sancısı ve bel ağrısına dönüşerek azalır. Ta ki bir sonraki dalga gelene kadar. Kasılmalar sırasında konuşabileceksiniz, hareket edebileceksiniz ve büyük ölçüde normal halinizi koruyabileceksiniz. Dolayısıyla doğum ilerledikçe ve kasılmalarınız daha düzenli ve yoğun hale geldikçe o hafif adet sancısı hissi çok daha yoğun kramplara dönüşür. Karnınızın gerginleşmesi ve artan bel ağrısı eşlik eder. Kadınlar bu aşamada alt karın bölgelerinde güçlü bir baskı, vajina ile anüs arasındaki deri ve kas dokusunu kapsayan perinede basınç ve alt sırt bölgelerinde yoğun sızılı bir basınç hissettiklerini ifade ederler. Bu noktada şunu hatırlamamız önemlidir ki rahim bir kastır. Eğer spor yaptıysanız ya da bir aktivite sırasında aynı kasları tekrar tekrar kullandıysanız Kas yorgunluğunun nasıl bir his olduğunu bilirsiniz. Rahim doğumun başından bebeğiniz doğana kadar genellikle saatlerce çalışır. Bu da demek oluyor ki bebeğinizi doğuma hazırlamak için ne kadar çok ve uzun süre çalışırsa o kadar yorulur ve ağrır. Ama bu bir şeylerin yanlış olduğu ya da bu yoğunlaşan hislerden korkmanız gerektiği anlamına gelmez. Sadece rahim kasınız tıpkı spor yaparken çalıştırdığınız diğer kaslar gibi zor ama faydalı bir iş yapıyor demektir. Aktif doğuma geçtiğinizde bu dalgalar yaklaşık her 3 ile 5 dakikada bir gelir ve dalgalar daha yüksek ve derin olur. Erken doğumda hissettiğiniz aynı duyumlar şimdi de vardır ama çok daha güçlü ve yoğun. Dalgalar yaklaşık 60 saniye sürer. Sonra bir sonraki dalga gelene kadar dinlenebilirsiniz. Bu dalgalar boyunca nefesinizi tutuyor musunuz gibi hayal edin. Birkaç dalga bunu yapabilir ve idare edebilirsiniz. Ama sonunda nefes tutmak sizi daha yorgun ve daha rahatsız hissettirecektir. Şimdi bir dalgıç kıyafeti ve oksijen maskesi takmışsınız. Bu dalgalar bazen sizi aşacak kadar güçlü ve korkutucu olsa da sakin kalıp nefes alabiliyorsunuz. Dalgaların geçeceğini biliyorsunuz. Yüzeye çıkabiliyor, rahatlayabiliyor ve su üstünde süzülebiliyorsunuz. Dalgalarla başa çıktığınızda vücudunuz çok daha rahat kalır ve kaslarınız doğumun sonuna kadar ihtiyaç duyduğu oksijeni alır ve doğumun o zorlayıcı kasılmalarıyla başa çıkman için ihtiyaç duyduğun rahatlığı sağlar. Büyük bir kasılma dalgası sırasında nefes almak, vücudunun rahat kalmasına yardımcı olmak, bebeğine oksijen göndermek ve kendi vücuduna oksijen vermek için çok önemlidir. Eğer bunu nasıl yapacağını bilmiyorsan kesinlikle bu kasılmalar sırasında nasıl nefes alacağını öğreten videoya göz atmalısın. Doğumun son aşamasına geldiğinde kasılma dalgaların rahmini yukarı çekmeye yardımcı oldu. Şimdi bebeğe baskı yapmaya başlıyor. Bu dalgalara karşı koymak neredeyse imkansızdır. Bu yüzden onları karşılaman çok önemli. Bu noktada kasılmaların hissine alışmış olursun ve yeni bir his üzerinde odaklanmaya başlayabilirsin. Örneğin ateş halkası hissi ya da aşırı makat baskısı hissi gibi. Bu aşamaya girdiğinde vücudunu dinlemek ve dalgaların, hislerin peşinden gitmek çok önemlidir. Pratik doğum dilinde ne demek istiyorum? İtme dürtüsünü takip et ve itme sırasında nefes alarak devam etmeni öneriyorum. Çünkü daha önce olduğu gibi nefesini tutmak kısa vadede işe yarasa da sonunda hem senin hem de bebeğinin yeterince oksijen almamasına ve kaslarının daha fazla yorulmasına yol açar. İtme hissini hissettiğinde derin bir nefes alıp nefesini aşağıya doğru vermek istersin. Bebeğini iterken nefesini nasıl aşağıya vereceğinle ilgili tam bir video hazırlayacağım. Bu yüzden o videoyu kaçırmamak için beni takip etmeyi unutma. Şimdilik sadece itme sırasında o güzel oksijeni almaya odaklan ve bu dalganın bedeninden geçmesini hissederken nefes al.
İşte güzel anne, bu kasılma dalgaları seni bebeğini dünyaya getirmende yardımcı oldu. O dalgaları karşıla. Umarım bu video senin için doğumla ilgili, özellikle de kasılmalar hakkında beklentilerinle ilgili bazı boşlukları doldurmana yardımcı olur. Elbette bunu tam anlamıyla yaşayıncaya kadar bilemezsin ama şunu bil ki zor şeyler yapabilecek kadar muhteşem bir annesin ve bedenine, bebeğine güvenebileceğin bir doğumu hak ediyorsun. Videoda benimle olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.